Selamlar millet. Bu maçtan sonra Master'a yükselerekten Diana'da rank biri aldığım bir maç oluyor bu. O yüzden benim için önemliydi. Bu maçı nasıl yok etmişiz? Buyurun izleyelim. Oyun başında damage atmak için varını yoğunu verenleri ben anlamıyorum ya. Bu damage'i atsan ne olacak, atmasan ne olacak? First strike falan da oynamıyor herif. Nautilus Hexer ile oynuyor ve başlangıç sıçrasını kullandığı için direkt free hedef. Alistar'ın varken Nautilus'u kesememe gibi bir imkanı yok. üç versus üçte de güçlüyüz. Dolayısıyla overforce atıyoruz bot lane'de. Full clear tamamladıktan sonra. İşimi garantiye almak için chat'e yazıyorum. Bak sadece ping atmıyorum. Çünkü biliyorum ki full clear'ı attıktan sonra o zamana kadar bot lane'de sağ sol yaparsa, o zamana kadar oyalarsa, hani trollü koymazsa Elise'le botta denkleştiğim zaman zaten oyunu kazanacağım. Dakika üç buçukta oyunu bitireceğimi biliyorum. Bu yüzden chat'i kullanıyorum. Arada sırada bot lane'i kontrol ediyorum ve agresif hamleler görüyorum. O yüzden tekrardan chat'e yazdım bak beni bekleyin diyerekten. Ve tam da hesapladığım gibi bir senaryo oluşuyor. Ama en önemli kısım da üç versus üçü garanti olarak kazanacağımızı da bilmemdi. Buraya Jax'ın hareket etmediğini düşün. Buradaki savaşı oynamazsın. Çünkü buradaki savaşı oynadığın zaman senin resetin yok, hasarın yetmeyebilir, zaman kaybıyla sonuçlanabilir burası. Ama Jax'ın roam'ı ile birlikte buradaki skor artık garanti olduğu için oynuyorsun. Bak mesela Elise yetişiyormuş. Burası ne kadar kötü bir hale geçebilirdi. Özellikle erken aşamada senin kaybedeceğin zamanlar bayağı önemlidir. Takımın yardımıyla ikinci scuttle'ı da aldım ama yukarıda yine bir savaş oluyor ve buraya artık hareket etmiyorum. Çünkü artık reset almam gerekiyor. Daha fazla resetsiz dolaşmam troll yani. Botun Prio'su var. Bana risk oluşturabilecek hiçbir şey yok. Ve haritada yapabileceğim farklı bir şey de kalmadığından dolayı ejdere başlıyorum. Bir savaş çıkarsa da zaten altı leveliz, bizim avantajımız olur. Bu arada video şimdiden bir beğeni atarsanız, video izledikten sonra unutmadan yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Algoritmaya katkısı olur. Zed'e direkt ultiyle saldırmadım çünkü Zed'in ultisi olabilirdi, bu bilgiye sahip değildim. Alistar'ın kontrolünü kullandım burada ultinin patlamasını geçirmek için. Bu sayede hiçbir şekilde kaçış imkanı vermedik. Şu an zaten Karamür'den dolayı yeteri kadar güce sahibim. Reset almama gerek yok çünkü bir clear'ı daha attığım zaman roket kemerim bitecek. Şu an botta savaş çıksa bile Karamür stack'imden dolayı zaten güçlüyüm. Bir sorun yaşamam. Burada Alistar'ı Jax'ı tek başına bırakmamız gerektiğini de anlatıyorum. Çünkü oyunu mid ve bottan stomp ediyoruz. Zaten bot ve mid etrafında oynadığımız sürece oyunu direkt kazanacağız. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Çok üstünüz oyunda. Jax'ın etrafında oynamaya gerek yok. Zaten adam bir dört zayıf durumda. Şu an sadece oyunu riske atıyorsun Jax oynayarak da. Her yeri kazanmak zorunda değilsin. Diğer taraflardan da oyunu bitirebilirsin.
Şu pozisyonda beyin lag yaşadım. Roket kemeri kullansaydım burası çok farklı olacaktı. O komboyu atarken.
I will be heard.
Az önce bize üst tarafta savaş yapmak zorunda olmadığımızdan bahsettim. Bu sefer kafa gözle aldı savaş yaptı. Neden diye soracak olursanız bu sefer resetim var, güçlüydüm. Ve benim girdiğim pozisyon ile daha deminki savaş bir değil. Daha güvenli bir pozisyondan daldım. O yüzden kazanılacak bir savaş olduğunu zaten biliyordum.
I speak only truth. My eyes. I will be heard. Time. Dusk approaches. Eyes are open. They were. They could not.
An enemy has been slain. Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Impure.
You have slain an enemy. Double kill. Your team has destroyed a turret.
My
Killing spree. Killing destroyed an inhibitor.
embrace the night.
Killing spree. Rampage.
No more lies.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
They will be heard. Deny me no longer.
Unstoppable.
Direkt basit bir stop maçı olduğu için çok fazla konuşulacak bir şey olmadı millet. Zaten askerlik öncesi bayağı bir stok video hazırlamak istiyorum sizlere videosuz bırakmamak için. Benim için de bir nevi ekstra emekten kaytarmış gibi de düşünebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.